Hani derler ya, bir kitabı kapağına göre yargılama diye. Ama dürüst olalım, hepimiz bunu yapıyoruz, değil mi? Peki ya bir kapak size daha tek bir kelime okumadan, farkında bile olmadan komple bir fikir satmak için özel olarak tasarlandıysa? Hadi gelin bu kapağın ardındaki o ikna gücünün sırlarını birlikte çözelim. Evet, karşınızda muhtemelen hepimizin bir yerlerde gördüğü, dünyanın en bilinen kişisel finans kitaplarından biri. Zengin Baba, Yoksul Baba. Ama durun, bugün kitabın içeriğini falan konuşmayacağız. Hayır, bizim işimiz sadece ve sadece kapağıyla. Neden mi? Çünkü bu kapak, kelimeler ve görsellerle insan zihninde anında nasıl ikna edici bir hikaye yaratılır, işte bunun adeta bir dersi niteliğinde. Her şey kapağın belki de en güçlü silahıyla başlıyor. Yani başlığın ta kendisiyle. Sadece dört basit kelime ama yarattığı etkiye inanamayacaksınız. Bu başlığın dehası tam olarak o basitliğinde yatıyor aslında. Zengin baba, yoksul baba. Bakın anında zihninize bir kıvılcım çaktı, bir çatışma yarattı. Zenginlik ve yoksulluk. İki farklı dünya, iki taban tabana zıt felsefe. Sadece bu kelimelerle beynimiz istemsizce kendini bir hikayenin tam ortasına atıveriyor. Ve işte bu basit karşıtlık var ya, o soyut, sıkıcı finansal tavsiyeleri bir anda alıp kişisel bir hikayeye dönüştürüyor. Artık mesele para değil, iki baba arasında yapılması gereken bir seçim. Kapak, daha ilk saniyede sizi bir karar vermeye zorluyor. Hangi babanın tarafındasın? Hangi yolu seçeceksin? İşte bu, pazarlamanın en saf, en güçlü hali. Hikaye anlatımı. Tamam, başlık ortalığı karıştırdı, çatışmayı yarattı. Peki şimdi ne olacak? İşte kapak şimdi ikinci hamlesini yapıyor. Bu çatışmanın bir çözümü olduğunu vaat ediyor. Ve bu hamledeki en büyük silahı ne mi? Altyazı. Şimdi bakın, bu altyazı sadece bir özet değil. Kesinlikle değil. Bu doğrudan okuyucunun merakına, hatta belki de en derin finansal endişelerine seslenen kışkırtıcı bir soru. Size sadece şunu öğreneceksiniz demiyor. Çok daha kurnazca bir şey yapıyor. Sizin bilmediğiniz, kaçırdığınız bir şeyler var diye fısıldıyor. Bu soru ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim o meşhur bir şeyi kaçırma korkumuzu, yani FOMO'yu zekice gıdıklıyor. Sanki finansal kaderinizi belirleyecek çok önemli, çok gizli bir bilgi var. Zenginler bunu biliyor ve çocuklarına öğretiyor ama siz bilmiyorsunuz ve işte bu kitap o sırrı size verme sözü veriyor. Kancayı attı anlayacağınız. Aslında altyazının o meydan okuması zihnimizde tam olarak bu soruyu canlandırıyor, öyle değil mi? Acaba bana para hakkında yanlış şeyler mi öğretildi diye bir düşünüyorsunuz? Belki de. Evet, belki de bugüne kadar bildiğiniz her şey sizi finansal olarak geride tutan o yoksul babanın hikayesiydi. Kapak işte bu şüphe tohumunu aklınıza ekiyor ve sizi kendine doğru çekiyor.
Pekala, toparlayalım. Kapak bir çatışma yarattı. Sonra bu çatışmanın çözümünü vaat etti. İyi, güzel de biz bu vaade neden inanalım ki? Neden güvenelim? İşte tam bu noktada kapağın son ve belki de en güçlü kozu sahneye çıkıyor. Otorite. Gördünüz mü o küçük parlak sarı amblemi? İşte o basit grafik, kapağın üzerindeki en güçlü pazarlama araçlarından biri olabilir. Bu, zihnimizdeki tüm şüpheleri yok etmek için tasarlanmış bir güven sinyali. Sanki size şöyle diyor, hey, bu sadece bizim iddiamız değil, bu milyonlarca insan tarafından kanıtlanmış bir başarı. Pazarlama dünyasında buna sosyal kanıt diyoruz ve bu kavramın ders kitabı gibi bir örneği. O çok satanlar etiketi beynimize çok basit bir mesaj gönderiyor. Milyonlarca insan bunu senden önce okudu ve değerli buldu. Tereddüt etmene gerek yok, bu güvenli bir seçim. Yani sizin için riski tamamen ortadan kaldırıyor. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ne oluyor? Karşımıza ne çıkıyor? Farkında bile olmadan zihninizi ele geçiren, tıkır tıkır işleyen güçlü bir ikna makinesi. Hadi son kez üzerinden geçelim. Bakın ne kadar zekice. Başlık, Zengin Baba ve Yoksul Baba ile bir çatışma yaratıyor. Altyazı, size zengin babanın sırlarını vaat ederek bir çözüm sunuyor. Ve o çok satanlar damgası da bu vaade inanmanız için gereken otoriteyi, yani sosyal kanıtı sağlıyor. Ve en inanılmaz kısmı ne biliyor musunuz? Bütün bunlar siz daha kitabın tek bir kelimesini bile okumadan saniyeler içinde olup bitiyor. Evet, bu kapak pazarlamanın ne kadar inanılmaz güçlü olabileceğinin kanıtı. Ama bence bize çok daha derin bir soru soruyor. Diyor ki, hepimizin bir para hikayesi var. Peki sizin hikayenizi kim yazdı? Miras aldığınız hikaye zengin babanın mı yoksa yoksul babanın hikayesiydi? Ve asıl önemli soru şu: o hikayeyi yeniden yazmak. Bu sizin elinizde mi?